Doğayı kullanmak zorundayız. Ve nüfusumuz artıyor. Ama doğanın bazı kuralları var. Fakat ovaya taşındıkça hem sel ve taşkınlar, şehir selleri ve taşkınları hem de son 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli depremlerde de çok acı bir şekilde yaşadığımız gibi alüvyal sahalara, taşkın ovalarına yapılan binaları ne kadar sağlam yaparsanız yapın, sıvılaşma riskinden dolayı her zaman büyük tehdit oluşturuyor. Taşkın ovalarına yayılmamamız gerekiyor. Plato yüzeylerine meydana gelen yapılaşma bize bazı avantajlar sağlıyor. Bir, deprem riski açısından daha güvenli alanlar. İki, yağış akış ilişkisini daha rahat düzenleyebildiğimiz alanlar ve su yollarını kapama riskimizin olmadığı alanlar ve daha doğa uyumlu, sürdürülebilir şehirleri yapabileceğimiz alanlar.